Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim.
Merhabalar.
Evet, neredeyiz? Döndük, dolaştık.
Turna su.
Sınırdan, sınırdan Turna suyuna geri geldik. Buraya niye geldik? Buradaki dostlarımız Bekir abi, Lütfü abi bize gelmemizi ve kesinlikle ve kesinlikle uğramadan geçersek eğer gönül koyacaklarını söylediler. Biz de geldik. Ben burada e, Turna suyunda gördüğüm özel şeyleri birazcık anlatmak istiyorum. Böyle kafanızı şişirmeden. Turna suyu Ordu'nun çok güzel bir mahallesi. <clears throat> İnanın Allah'a biz burada kaldığımız sürece polisinden tutun, jandarmasından tutun, zabıtasından tutun. Biz çok şaşırdık. Yani buraya geliyorlar karavancıya, özellikle bize, bilmiyorum başkalarına da sormuşlardır. Çünkü karavancı arkadaşlar geliyor geliyor gidiyor, biz burada biraz kaldık. Çünkü burası hanımın memleket olduğu için burada bir de sevgili kardeşler, sevgili dostlar edindik. Çok kuvvetli dostluklar oluştu. Allah nasip ederse akşam da bu dostumuzun bir tanesinin evine misafir olarak gideceğiz. İlla gelin diye ısrar etti. İşte bizi yolumuzdan geri çevirdi.
Hatta bizi yolumuzdan geri çevirdi.
Ee, Bekir abiyle Neşe yenge, Allah onlardan razı olsun. Lütfü abi, Hava abla. Burada gerçekten güzel dostluklar edindik. Şimdi beni etkileyen bir şey var burada. Polisin, jandarmanın ve zabıtanın, işte belediye işçilerinin, belediye personelinin, temizlik görevlilerinin, özellikle Hasan abi buraya gelip de e, bize bir isteğiniz var mı? İşte biz onlara çay ikram ettik. Onlar bize işte pasta getirmişler vesaire vesaire, bir dostluk köprüsü oluştu. Şimdi e, sabahleyin bizim gideceğimizi duyunca sanki böyle bir daha önceden tanışıyormuşuz gibi böyle üzülesi bir hava oluştu. Gerçekten biz de duygulandık. Çünkü dostluklar oluşuyor. Karavancılıkta zaten önemli olan bu. Ee, onun için ben şunu söyleyeceğim. Orduya, ordunun halkına, Karadeniz yöresi ve Karadeniz halkına, Rize'sinden tutun, yani gezdiğimiz yerlerin aşağı yukarı her bir bireyine teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi karşıladılar. Bizi çok iyi ağırladılar. Biz onları anlayabildik. Onların hak ve hukuklarına tenezzül etmedik. Hak ve hukuklarına saygı gösterdik. Onun için bize çok kibar ve nazik davrandılar. O nezaketlerinden dolayı biz teşekkür ediyoruz. Gülcan Hanım, söylemek istediğin bir şey var mı? Karavancılara, karavancı kardeşlere, karavan hayali kuranlara? Yani neler yapmalılar, nelere dikkat etmeliler mesela?
Karavanda e, dikkat edecekleri tek şey uyum. Eşlerin arasında kesinlikle uyum olmazsa karavancılığın olmayacağına biz inandık. Çünkü uyum sağlamayan arkadaşlarımız oldu.
Şimdi e, şu anda bulunduğumuz ortam e, turna suyuna gelen arkadaşlara e, söyleyebileceğim tek şey, mesela arkadaşlar geliyor. Burası şu anda halka açık olabilir ama biz dışarıdan karavancı olarak geldiğimiz için biz bir misafiriz. Buranın bir ev sahipleri var, yerlisi var. Biz o yerlileri huzursuz etmeye hakkımız yok. Karavancı arkadaşlar geliyor, bizim çok dikkatimizi çekti.
Evet.
Biz buraya e, güneş gelmesin diye örtü sermek, mesela sererken bile tedirgin oluyoruz. Herkes serdiği halde biz tedirgin oluyoruz çünkü biz bir misafiriz. Şimdi arkadaşlar geliyor, karavancı arkadaşlar hemen ortalığa, yeşillik alanlara hemen bir masa kuruyorlar. Bir çilingir sofrası kuruyorlar. Burası çok mütevazi, e, çok böyle e, yani muhafazakar bir yer. Şimdi tutup da siz ortalıklara çilingir sofrası serdiğiniz zaman insanlar biraz bunu e, garip karşılayabiliyor ve rahatsız olabiliyorlar.
Biz bunu örneğini gördük değil mi? Örneğini gördüğümüz için anlatıyoruz.
Gördük, evet örneğini gördük çünkü gözümüzle şahit olduk ve bunların yüzünden e, jandarma geldi. Çünkü şikayet edilmiş.
Bunu ikinci videoda ben anlatayım mı sana zahmet?
Evet.
Arkadaşlar e, yani eğer buralara gelirseniz burası Turna Suyu, halka açık bir yer. Karavanlara da jandarmayla biz konuştuk, muhabbet ettik. E, müdahale ediyorlar, şöyle müdahale ediyorlar. İşte ortalığa e, onların hak ve hukuklarına, onların sınırlarına e, tenezzül ederseniz, girmeye çalışırsanız müdahale ediliyor, edili, ediyorlar tabii ki. Halk çok duyarlı. Şikayet ediyorlar özellikle, yani buranın yerli halkı şikayet ediyor karavancılara. Onun için e, bunlara dikkat ederseniz Turna Suyu çok güzel bir yer. Ordu çok güzel bir yer. Karadeniz insanı çok güzel bir yer. Çok sıcak. Bize mesela sabahleyin çok enteresan bir şey. Poşetle fındık verdiler mesela. Allah razı olsun. İki tane aile, aile bize ısrarla fındık verdi. Onları temizledik. Yaklaşık iki iki buçuk kiloya yakın fındığımız oldu. Yani bunlar çok güzel şeyler. Bunlar bizim örf ve adetlerimiz, ananelerimiz aslında. Onun için buraya gelmek isteyen arkadaşlara ben adres de veriyorum. Bakın karavancılar genelde vermiyor. Turna Suyu burası. Hemen Ordu'nun girişinde jandarma noktasını geçince sağa dönüyorsunuz. Burada gelin konaklayın. Yani çok park etmeyin burada. Bir gece kalın. Şimdi bir, bir gece yatacağız. Biz ondan sonra gideceğiz. Allah nasip ederse bu akşam misafiriz. Yarın yolumuza çıkacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Videolarımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayın.